Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş ve en uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan. Evet arkadaşlar, İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben İstanbullu Furkan. Evet, bugün sizlerle birlikte Yahya Kemal'in Aziz İstanbul kitabını konuşacağız. Gerçekten çok önemli ve Türkiye'de yaşayan, Türkiye'yi merak eden herkesin okumasını istediğim bir kitap bu. Aziz İstanbul. Bir kitap bu diyorum ama aslında bir derleme. Çünkü Yahya Kemal kendi hayatında hiçbir kitabını basılı şekilde göremedi. Onun bütün kitapları daha sonrasında derlendi. Ve İstanbul'da Topkapı'da, daha doğrusu Sultanahmet semtinde bulunan Yahya Kemal Enstitüsü onun eserlerini dünyaya ve dolayısıyla ülkemize tanıtmış oldu. Aziz İstanbul ne? Aziz İstanbul, Yahya Kemal'in daha öncesinde dergilere, eski ismiyle mecmualara, gazetelere yazmış olduğu yazıların birleştirilmiş bir versiyonu. Ve Yahya Kemal daha geçmişten bugünleri görmüş olacak ki onun eserlerinde bugüne dair çok şey buluyoruz. Yazmış olduğu yazılarda İstanbul'un aslında ne kadar kötü bir vaziyette, Latin istilasında ve İstanbul'un fethine kadar olan süreçte ne kadar kötü bir vaziyete geldiğinden ve o ışığı sönmüş Orta Çağ kentini nasıl tekrardan imar edildiğinden ve bunu üstelik Türklerin yaptığından, Türklerin İstanbul'u benzersiz bir kente büründüğünden ve bundan sonra ilelebet bu toprakların Türk kalacağından, Müslüman kalacağından bahsediyor Yahya Kemal. Ve öyle büyük eserler verdik ki diyor, artık bundan sonra hiç kimse bizim izimizi buradan silemez. Fakat maalesef biz kendi kendimize izlerimizi siliyoruz. Yanlış yapılaşmalarla, mimari dokuyu bozarak ve ona saygı göstermeyerek, üzerine yazılar yazarak, onu korumayarak aslında en büyük ihaneti kendimiz yapıyoruz. Çok gereksiz bir yerlere, çok gereksiz binalar inşa ediyoruz. Ve bütün silüeti mahvediyoruz aslında. Bunu particilikle söylemiyorum. Herkes maalesef geldiğinde aynı şeyi yapmış oluyor. Ki Yahya Kemal de bundan bahsediyor arkadaşlar. Yahya Kemal ki o neslin şairleri, o neslin yazarlarını ben bir anlamda hem çok şanssız hem de çok şanslı görürüm. Çok şanssız görürüm çünkü onlar büyük bir yıkılışın nesliydi. Onların zamanında her gün, her ay bir toprağın kaybedildiği duyulurdu. Ama aynı zamanda onlar çok şanslıydı. Çünkü onlar Kurtuluşu da gördüler. Kurtuluş Savaşı'nı gördüler. Bu milletin tekrardan küllerinden doğduğunu ve bir anka kuşu gibi yükseldiğini de gördüler. Bu anlamda Yahya Kemal gerçekten bir neslin bir portresi gibi arkadaşlar. Özellikle Üsküp'te doğması ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Pakistan'a büyükelçi olarak atanması, bu elit, bu karakterli şahsiyetin hem Balkanlardan hem de Afganistan, Pakistan dolaylarına, yani İç Asya'dan büyük bir engin bir kültürü bize getirmesine ve müthiş üslubuyla kalemine dökmesine de biz çok şahit oluyoruz Yahya Kemal'in eserlerinde. Özellikle bize çok soruluyor. İşte nasıl diksiyonunuzu düzelttiniz, nasıl böyle güzel konuşuyorsunuz, takır takır <laughs> parantez içinde. Bunu arkadaşlar aslında biz eski eserleri okumakla buluyoruz. Siz de eğer eski demeyelim, kadim eserleri okuduğunuzda zaten kelime haznenizde bir süre sonra genişlemeye başlıyor. Ve sizler de konuşurken eskiden öğrendiğiniz kelimeleri hop haznenizden alıp çıkartıp konuşabiliyorsunuz. Benim özellikle genç kardeşlerime bir önerim olacaktır arkadaşlar. Aziz İstanbul bölüm bölüm, yeni tabirle chapter chapter ilerliyor. Birinci ve ikinci bölümde Türk İstanbul'u anlatılıyor. Biliyorsunuz 1453'te 29 Mayıs'ta bir salı günü Fatih Sultan Mehmet bu kadim kente girmişti. Ve 53 günlük bir fetih süreci vardı onun öncesinde başlayan. Ki o 53 günün de öncesinde onun çocukluğundan beri İstanbul, İstanbul rüyasıyla uyutulmuş bir kimseydi. Çocukluğu İstanbul'u hayal etmekle geçti. Rumeli'den Anadolu'ya bir boşluktu o İstanbul ve o boşluğu da Fatih Sultan Mehmet doldu. Fatih Sultan Mehmet'ten de önce Peygamber Efendimizin meclisinde bulunmuş. Hatta kendi evini onu ev olarak vermiş Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri de bu kitapta kendine yer bulmakta. Biliyorsunuz İstanbul'un semtlerinden bir tanesi de Eyüp. Eyüp Sultan. Evet, biz Eyüp'e ölüm şehri diyoruz diyor Yahya Kemal. Çünkü biliyorsunuz hatta filmde de anlatılıyordu. Belki kitabını okumadıysanız oradan biliyorsunuzdur. Akşemseddin Hazretleri İstanbul'un fethinin aşamasında biraz zorlandığını görüyor Fatih'in ve Fatih'i bir yürüyüşe çıkartıyor. Yürüdüklerinde eski bir Rum semtine uğruyorlar ve o Rum semtinde bir mezar görüyorlar. Rumlara soruyorlar, burası kimin? Burası bir azizin diyorlar. Burası mübarek bir kimsenin diyorlar ve o zamanlar oraya yine sahip çıkıyorlar. Yani İstanbul Emeviler döneminde ilk kez Müslümanlar tarafından fethe çalışıldığı zaman Ebu Eyyub el Ensari yaşlı bir sahabeydi ve bu fethe katılmıştı. Bu fetihte görüyorlar ki orada şehit düşmüş ve onun mezarını buluyorlar Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'e gösteriyor. Oradan sonra zaten fethin de kaderi değişiyor.
Evet, Eyüp Sultan'la beraber bir başka bölümde Üsküdar'da anlatılıyor. Üsküdar loş ve 1453'ten de önce Müslüman olan ve Türk olan ve en şanslı gözlere sahip şehir olarak anlatılıyor arkadaşlar. Çünkü Üsküdar fethi bir gören kent. Bizim fetih dediğimiz yer, İstanbul'u bilmeyenler için söyleyeyim. İstanbul biliyorsunuz iki yakadan oluşuyor. Anadolu ve Avrupa. Aslında fetih surların içini, sur içi İstanbul, eski İstanbul'u, Starigrad'ın fethidir ki bu Starigrad'da Zeytinburnu'ndan başlar. İstanbul'un bu Sultanahmet Yarımadası olan kısmı anlatıyor arkadaşlar. Aslında fetih oraya yapıldı. Yani bugünkü ne bileyim Fikirtepe ya da Beylikdüzü fethedilmedi. Zaten o dönemlerde orada çok bir yerleşim yoktu. Olan yerleşimde bazı Türk ve Rum köyleri karışık şekilde yaşıyordu. Zaten hatırlarsınız Fatih Sultan Mehmet de Edirne'den Anadolu'ya yani İstanbul'a yürümüştü. Evet, Aziz İstanbul aynı zamanda bir tarihi belge niteliği de taşıyor. Çünkü Yahya Kemal bütün bu anlattıklarını belgeli şekilde anlatıyor. Ve sadece kendi bilginlerimizden, kendi kitaplarımızdan değil, kimsenin yapmadığı şekilde Avrupalı yazarların, Avrupalı şairlerin de fethe nasıl yaklaştığından, ona nasıl büyük bir önem verdiğinden bahsediyor. Gerçekten kültür, tarihimiz açısından müthiş bir derleme ve bu kitabı da size muhakkak öneriyorum arkadaşlar. İstanbul Fetih Cemiyeti tarafından basılmış bir kitaptır arkadaşlar. Aynı cemiyet biliyorsunuz Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinde de etkin şekilde rol oynamıştı. Arkadaşlar Aziz İstanbul ben birkaç günde bitirmiştim. Sizin yoğun bir gününüz değilse bir günde bile bitirebileceğiniz akıcılıkta bir kitap. Yaklaşık 160 sayfa ve genelde Osmanlıca, Osmanlı Türkçesi bol bol kullanıldığı için alt kısımda da bahsedilmiş. Yani örnek vermek gerekirse yukarıda geçen bir kelime, Osmanlıca bir kelime aşağıda da şu şekilde anlatılıyor. Ne anlama geldiği söyleniyor. Ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Yani sürekli aşağı kısma bakmayın. Bir süre sonra okudukça okudukça metnin bağlamından yakalamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Elbette bilmediğiniz bir kelime varsa bunu da bir yere not alın. Ayrı bir defteriniz olsun, ayrı bir ajandanız olsun. Biz bunu üniversiteden beri yapıyoruz. Özellikle kelime öğrenirken kendi kelimelerimizi Türkçe veya Fransızca veya İngilizce bir kelime öğrenirken onu yazıp onu belki bir cümle içinde kullandığınızda o kelime size bir hediye olarak artık ömrünüz boyunca eşlik edecek arkadaşlar. Pek çok kelimeyi de buradan rahatlıkla anlayabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yahya Kemal'in Aziz İstanbul adlı derlemesini konuştuk. Aziz İstanbul'da yalnızca İstanbul'dan da bahsetmiyor. Yahya Kemal'in daha önce gençlik yıllarını geçirdiği Paris'ten de bahsediyor ve Paris'te İstanbul'un da bir kıyasını görebileceksiniz bu kitapta. Dediğim gibi Yahya Kemal büyük bir elit, büyük bir entelektüel ve bu kimsenin yazdıkları gerçekten çok değerli ve tarihi birer hazine. Evet, siz de böyle hazineler yazmak ister misiniz? Kim tutuyor sizi? <laughs> Yazabilirsiniz. Yalnızca İstanbul için değil, Anadolu'nun ve dünyada bizi nereden izliyorsanız oranın her yerin kısaca bir takım tarihi kalıntıları var. Elon Musk, sözüm sana değil. Çünkü sen Mars'tan kime yazacaksın? <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi Aziz İstanbul bize muhakkak okumamız gereken, kütüphanemizde eksik etmememiz gereken bir kitap olarak armağandır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.